Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videoma sizlerle birlikte hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'ta bir kupa. Bir kupa lazım. Hemen bir kupayı alıp hemen bir kupa alacağız ve bir kupa aldıktan sonra da hemen kupa yolu tamamlanacak. Arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmuyorsunuz değil mi? Unutanlar hemen gitsin like atıp abone olsun. Bildirimlerini de tümü yapsın. Canımı yiyin. Yani abone olmanızı isterim. <gasps> Sen nereden çıktın öyle buraya? Gıvaraks abi. Öldük arkadaşlar. Öldük arkadaşlar. Öldük arkadaşlar ya. Kaç. Arkadaşlar. Go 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 go. Git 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 git. Tamam, ben burada pusarım bu arada. Şurada biri var. Şurada biri var. Şurada bir var. Direkt bunun ağzının içine içine hop. Çok aksiyonlu bir maç bence. Kenji yürü git. Kenji yürü git. Ultisini kullanmadan Kenji şu anda bana hiçbir şey yapamaz. Güzel pustun. Arkadaşlar kaç. Kaç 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 kaç. Hoppa. Surge. Surge Padovin. Arkadaşlar üçüncü olduk ya. Ya olamaz, neyse. Kupa geldi. En azından kupa alabildik ya, o da bir başarıdır bence. Hoppa. Hemen şunu alıyoruz. Evet, Ender diyecek, ne diyecek, ne bekliyorsunuz arkadaşlar ya? Of ya. Ya cidden of. Maksimum seviyor ben şunun. Biliyor muyum? İki elmas daha mı gerekiyor? Ya ne iki elması daha gerekiyor kardeş?
Nasıl ya? Ha, 25 elmas gerekiyormuş. Arkadaşlar ben bu Leon'u çok sevdim. Leon yani güzel karakter. Günümüzde de bu kupalar 18 ranklar zor abi. Uy. Ne? Takımıma bir adam gelmiş var ya, of. Mükemmel arkadaşlar. Bu maçı kaybetme yani imkanımız yok. Bir de bizim takımda ben varsam kaybetme oranı iki kat daha az arkadaşlar. Kaybetme oranımız iki kat daha az. Sen de. Ha, bende mi? Beyler. Vur. Ben neyse arkadaşlar, sinirlenmiyoruz Rico'dan dolayı. Sakin. Amber yürü git ya. Daryl. Ya abi ya, o kadar iyi oyuncu olursun olursun ama takımına kötü adamlar gelince Zeynep 2.0'a bakın arkadaşlar. Kötü mü? Kimsenin benim kadar katkısı yok ya. Bir tık sinirlendik. Olur böyle şeyler arkadaşlar. Olur böyle şeyler. Ah be. Lan Kenji git. Kenji hiç çekilmez bu arada. Beyler siz oradan ben buradan hadi. Canımsınız hadi. Yener miyiz bu maçı? Salladım. Ama salladım. Lan oğlum direkt. Rozart direkt. Arsenal hayatının maçının öncesi. Şunu atacaklar ki.
Beyler kaleyi doldurun. Şöyle at yapamadım. Koş koş koş, fıtı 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 fıtı. Attınız mı o golü? Hiçbir şey yapamam artık ya. Abi çok kötü maç yaptım ya. Ha. Abi. Çok kötü oynadım. Bana hak veren kaç kişi de. Çok kötü oynadım şurada ama. Abi. 3 gün kalmış şunun da açılmasına ya. Sinirim bozuldu. Of, of, sağlık olsun abi. Ben bunun hiper şarjını almam lazım. Arkadaşlar ya. Ne yapsam ben bu videoda? Ben Brawl Stars oynamayacağım. Canım sıkıldı hep Brawl Stars, Brawl Stars. Abiler ben Play Store'a gireceğim. Profile bakmayın. Profili görmeyin siz. Kapa şurayı. Kapa şurayı. Nerede? Aramalarda. Abi CSGO. Abi yok hiçbir yerde. Aradığımız oyun hiçbir yerde yok. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz böyleydi. Bye bye.